ABD Orta Doğu'dan çekilir mi? Trump döneminde ABD Orta Doğu'daki asker sayısını azaltır mı? Trump döneminde ABD Suriye'den çekilir mi? Bu sorulara cevap verebilmek için öncelikle ABD'nin Orta Doğu'daki hedefleri ne? ABD niçin Orta Doğu'da? Bu sorulara cevap vermek gerekiyor. ABD'nin niçin Orta Doğu'da olduğuna ilişkin, ABD'nin Orta Doğu'daki hedeflerine ilişkin sorulara cevapladığımız zaman ilerleyen yıllarda ABD'nin Orta Doğu'yu terk edip etmeyeceğine ilişkin, ilerleyen yıllarda ABD'nin Orta Doğu'dan gidip gitmeyeceğine ilişkin cevaba ulaşabiliriz düşüncesindeyim. Bu bağlamda ABD'nin niçin Orta Doğu'da olduğuna ilişkin temel stratejisini 5 sütun altında toparlayacak olursak, birincisi ABD, İsrail'in güvenliğini sağlayabilmek için Orta Doğu'da bulunmaktadır. Yani resmiyette değil de fiiliyatta ABD'nin 51. eyaleti olan sözde İsrail'in güvenliğini sağlayabilmek için ABD Orta Doğu'da bulunmaktadır. Veya diğer bir ifadeyle burada bir parantez açacak olursak, İsrail ABD'nin sırtına yüktür de diyebiliriz. Bununla birlikte Orta Doğu'da önemli ticaret güzergahları vardır, önemli enerji koridorları vardır, önemli enerji rezervleri bulunmaktadır. ABD bu bölgeden Çin'i uzaklaştırmak istemekte. Yani Çin'in Kuşak Yol Projesi'nin önüne geçmek istemekte. Kuşak Yol Projesi'ni ABD baltalamak istemekte. Çin Kuşak Yol Projesi üzerinden mal, hizmet ve sermayelerini Orta Doğu üzerinden Avrupa'ya günümüzde çok büyük oranda ulaştırmaktadır. Doğu Akdeniz'e açılan Süveyş Kanalı, Babel Mendeb Boğazı, diğer taraftan Hürmüz Boğazı, Aden Körfezi, Basra Körfezi gibi ticaret koridorları, ticaret güzergahları dünya ticaretinin çok büyük bir bölümüne ev sahipliği yapmaktadır. ABD, Çin'in yayılmacı politikaları karşısında Çin'i bölgeden uzaklaştırmakta, bölge üzerinden Çin'in dünyaya açılmasının önüne geçmek istemektedir. Diğer taraftan yine ABD sözde İsrail'in güvenliğini sağlamak gerekçeleri adı altında Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda PKK destekli, YPG, SDG her neyse destekli bir terör devleti kurmak istemekte. Bu terör devleti üzerinden ABD bölge devletlerine, yani Türkiye, İran, Irak gibi bölge devletlerine ABD istikrarsızlık pompalamak istemekte. Bölge devletlerini terör devleti üzerinden, PKK İslam üzerinden ABD güçsüzleştirmek istemekte. Güçsüzleşen, istikrarsızlaşan bu çerçevede ise ABD işte sözde demokrasi getiriyorum veya dünyaya barış getiriyorum bahaneleri adı altında bölge üzerinde, bölge içerisindeki kalıcılığına ilişkin meşruiyet zemini oluşturmak istemekte. Bir de Fırat'ın doğusunda terör devleti kurulduğunda bölge devletleri istikrarsızlaşacak olduğundan dolayı ABD İsrail'in yayılmacı politikalarını desteklemekte. Bu bağlamda İsrail'in yayılmacı politikaları daha da kolaylaşacaktır. Terör devleti Fırat'ın doğusunda kurulduğundan dolayı. Bölge oldukça önemlidir. Örneğin Hindistan, Orta Doğu, Avrupa Ekonomik Koridoru bölgeden geçmesi planlanmaktadır. Bu sebeple ABD bölgeden Çin'i uzaklaştırmak istemektedir. Türkiye'nin bir ileriye yönelik olarak bir projesi var. Örneğin Irak'ın Basra Körfezi'ne açılan Fav Limanı'ndan başlayıp Irak'ı boydan boya geçen ve Türkiye üzerinden Londra'ya uzanan geçen bir kalkınma yolu projesi var. PKK-İstan kurulduğunda bu kalkınma yolu projesinin gerçekleşmesi ebediyen mümkün değildir. Çünkü PKK-İstan demek terör devleti demek, bölgedeki istikrarsızlık demek, güvensizlik demek, istikrarın olmadığı bir ülkenin kalkınması, istikrarın olmadığı bir ülkeden çok büyük önemli ticaret koridorlarının, ticaret geçiş güzergahlarının geçmesi mümkün değildir. Bu bağlamda ABD bölgedeki istikrarsızlık üzerinden veya ilerleyen yıllara yönelik kurmayı planlanmış olduğu bir terör devleti üzerinden güven, istikrarsızlık yayıp bu istikrarsızlık üzerinden bölge üzerindeki varlığını perçinlemeye, pekiştirmeye çalışmakta. Toparlayacak olursak ABD'nin bu hedeflerinden ileriye yönelik olarak gerek Trump döneminde, gerekse gelecek başkanlar döneminde vazgeçmesi pek mümkün gözükmemektedir. Ancak ve ancak işte Trump'ın bugünlerde söylediği gibi ben Panama Kanalı istiyorum, Grönland'ı istiyorum, Danimarka'yı ABD'nin 51. eyaleti yapmak istiyorum gibi, bir de Trump'ın birinci başkanlığı döneminde Trump'a çok büyük zulümler yapıldı veya Trump'a çok büyük baskılar yapıldı. Muhtemelen Trump koltuğa oturduğunda geçmiş dönemde, yani başkanlığı bıraktıktan sonraki dönemde Trump'a yapılan baskıların rövanşını alacaktır. ABD'nin bu şekilde iç sorunlarıyla boğuşmasının sonucunda, ABD'nin içe kapanmasının sonucunda ABD'de iç istikrarın, işte orman yangınlarında olduğu gibi ekonomisinin zayıflaması, iç istikrarın bozulmasının sonucunda ancak ve ancak ABD Orta Doğu'dan çekilebilir. Aksi takdirde ABD içe kapanıp kendi sorunlarıyla boğuşmadığı sürece ABD'nin Orta Doğu'dan çekilmesi önümüzdeki 10 yıl içerisinde pek mümkün gözükmemekte. Toparlayacak olursak, alemin bir sahibi vardır, olacak olan olur, bize sorulmaz diyelim.